Arkadaşlar, biz sizlerle birlikte avtobus, yani aslında bus oyunu oynuyoruz. Burada da yolculuk, bu işte yani ne yolculuk arkadaşlar gibi bir şey. Her şey bu bakıyor. Bu taraftan da avtobuslar falan. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar avtobusumuzu çalıştırdım. Çok iyi bir ses çıktı. Şimdi şuradan saplayacağım. Şöyle biraz tormoz. Şöyle yavaş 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 yavaş. Şimdi tam döndürdüğümüz gibi buradan
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats.
bunları açalım. Avtobusumuz çekil önümüzden çek. Avtobusumuz çekil önümüzden çekil. Koşun lan, koşun koşun, bir saat sizi mi bekleyeceğim? Koş koş koş, o da gene koşmaya başladılar. Şimdi testledim hamısını.
Let's get started. Drive safe.
Çıkalım artık yok. Şöyle arkaya yapalım arkadaşlar. Dur, stop stop. Arkadaşlar buradaki, buradaki ve buradaki aynalardan her şeyimi görebiliyorum ve kaza yapmadan gidebiliyorum. Böyle dönelim. Tapa basalım ve doğru gidelim. Düz gidelim.
Let's get started.
Şuradan şöyle.
Drive safe.
Lan ne oldu? Oo, arka bagaj açık mı? Ben bunları kapattım, arka kapı açık kalmış. Çok istedir konserleri işe salacak bize. Atıram. Çünkü evinizde konser var yoktu valla. Atıram. Çok istedir dediği için soğuk aldı biraz. Donma soğuktu da. Arkamızda adam yok mu? Yok, arkamızda falan adam yok. Yolumuzu gidiyoruz işte. Buradan arkaya 40 manatlık bir şey saklaş verelim, arkasına duralım. Tamam. Clash falan diyorum da arka adım bilmiyorum bu arada. Adım bilenler var mı? Yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben adım bilmiyorum. Dönelim de arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben bu oyunu evvel 3 defa, yani evvel derken annemin telefonunda yüklemiştim bir denemek için. Bilet bahadır.
Ha, bilet 40 manat aslında 35 manat idi. Ben 40 manat aldım. Tam indirim yaparız ya 35 manatlık falan. Arkadaşlar neyse o girdim oynuyordum arkadaşlar. Bunu biri vardı arkadaşlar. Bakın yani böyle üçlü yerdi. Yanımızda bir tane vardı tabii ki de. Yani adam yok diye vermedim. Aslında verirdim. Arkadaşlar üçlü yoldu. Şöyle gidiyorduk düpedüz yolumuza arkadaşlar. Benim solumdaki adam, yani ben ortadaydım. Benim solumda adam vardı. Sağımda yoktu. Arkadaşlar benim solumdaki adam bu ışıklardan kaza yapma. Bu ışıklardan vermemiş arkaya yan yana olduğumuz için de belki verip ben görmemiştim. Ama karşıma çetende de görsenmeli arkadaşlar yoktu. Ben de arkadaşlar durduk yerde bakın. Benim arkadaşlar karşımda falan adam olur görmem falan. Şöyle bak bak. Arkadaşlar böyle uçuyordu tamam mı? Lan. Arkadaşlar bakın böyle uçuyordu. Benim sağımda hiç kim yoktu. Solumda bir tane büyük bir otobüs vardı. Yan yan gidiyordu. Ben de o sağ sol şey vermeden arkada vermemiştim. Durduk yerde arkadaşlar arkamda adam yok mu? Tamam. Durduk yerde arkadaşlar geldi belirledi arkadaşlar. Ben de yolumu düz gittiğim için geldi arka bana çarptı. Adamlar da o yüzden bana asableştirdiler. O günden sonra arkadaş nasıl bir kaza yaptık ya arkadaş. Çok kötüydü o günler. Ama arkadaşlar geçtik. Bakın arkadaşlar şu an kafamda bir tane kamyon var. Kamyon abartma. Kırmızı verelim arkadaşlar, kamyonu takacağız. Vallahi billahi. Wi-Fi yok ya bizim de. Bir kapatalım. Biz bir rahat bir gidelim ya. Yavaş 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 yavaş. Var. Almadık da sıkıntıya giriyoruz. Süratli geçildi. Tamam tamam abi tamam. Bunun da adam geçiyor. Gaza basıyor ama 60 da falan gidiyor arkadaşlar. 65, 66, 67. 60'tan gidiyor arkadaşlar bu. Onda da yok bir şey arkadaşlar ya. Sağa dönelim çünkü abi karşımda da adam.
<gasps> Abi bastım. Durmadı. O heyecanla arka koşamadım tabii ki de. Öyle de ben sağa döndüreyim ya. Evet, tamam dönmüyorum. Gidelim şuraya arkadaşlar. Arkamda da adam var. Arkamda adam var ya. Ben şimdi gaza basmak istiyor. 80 ay yok adam istiyor. No ay yok. Arkamda. <gasps> Tamam kendine gel, kendine gel. Kendine gel. Kafamda çıktım neden gaza basmıyor. Arkamda adam yok sanıyorum. Bayakçı adamları gitmiş. Arkamda adam var sanırım arkadaşlar. Var mı yok mu? Geldi ben çarpmadı ki. Yok arka çarpmadı. Tamam çok iyi. Arkadaşlar yemek pahalıyım mı ya? 79 falan. 70'e bir insin paylayacağım arkadaşlar. 70'e insin paylayacağım. 72 falan olsun arkada paylayacağım. Şu an 79 artık. Göstereceğim şimdi. Gerizekalı. Kapayacağım. Ama atlar arkadaşlar. Şimdi mutlu olsunlar ya.
Dear passengers, catering will be provided shortly.
Gerizekalı arkadaş.
Please move your seats up and set up your tray tables. Enjoy your meal.
Arkadaş her yolun ortasında ne diyor bu? Gerizekalı mısın o değil. Arkadaş benim de avtobusum yani basan kimi dayanan bir şey değil ki. Basıyorsun 5 saatten sonra yani her bir avtobus gibi. Lan ne koymuşsun yolun ortasında diyanı. Arkadaş yolun ortasında diyanı çünkü her hareket etmirdi. Bir de kafanda boş yer vardı da. Əsəbləşdirdim artık. Avtobusa doğru gitmiyor. Yolun qırağından getdi. Ama danışarlar ya. <gasps> Geri kandırdım yeri. Orman yangını çıksa benim yüzümden değil. Aa, lan çarptım lan, ne oldu? Ölmek için çok geleceğim diye haber veren çocuklar falan.
Ben ne kadar olsam 100 tane
Şimdi arkadaş ben belki 5 gelip videomu kapattım.
Bus will continue its trip in 5 minutes. Please take your seats.
Şınalay yarım şına.
Geldim. Arkadaşlar bir yere gitmiştim geldim. Burada polis vardı arkadaşlar. Videonu açtım biraz gösterdim. Arkadaşlar gösteremedim. Hemen gidelim arkadaşlar. Polise inşallah yetişebiliriz ya. Kısa yoldan giderdim de şimdi polis var karşımızda. O yüzden gidemiyorum.
Bakın arkadaşlar, polis, polis. Polise bakın. Arkadaşlar çok kalkmayacağım. 70'ten aşağı düşmek istiyorum. Bakın arkadaşlar polis. Polisi görüyor musunuz karşımızda? Polise signal veremem. O dakika beni hapse atar. Polisin yüzünden ben de yavaşlıyorum polis. Arkadaşlar kabakta bir şey avarya falan olmuş sanırım. Kaza. Aa, dur. Polis. Karşımıza şöyle bakabilir miyiz? Karşımıza bakın arkadaşlar. Polisin olmasını alabilir miyim ya? Ben kendim diyorum. Heh şöyle. Karşıda ne olmuş arkadaş? Bir dakika. Karşı kabaktan arka bağlı. Bakın arkadaşlar şurada. Ayda. Bir dakika. Şöyle. Gaza basalım bir dakika. Arkadaşlar bakın ne olmuşsa burada olmuş. Kaba gidelim arka bir kaba. Dur kaza yapacağız, ne oluyor? Signal verdim arka polise, inşallah. Türkme atmaz beni. Bu niye kaba gitmiyor arkadaşlar? Polise çarptım arkadaşlar. Polisi gözlerini açmayı. Arkadaşlar polisi gözlerini açmayı. Kıraktan gidelim de. Sen de polisin polisini bir daha çık git de kabakta. Haydi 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 haydi. Polisin karşısına şaştım arkadaşlar. İnşallah ben türmeye atmaz. Hadi de. Polis geldi arka polis arkamızda. Aa geliyor çarpacak. Gel git kadar. Çarpma. Gel git çarpma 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 geri zekalı. Şimdi geç buradan. Bakın polis çözeceğine kadar. Şimdi burada şöyle sen yemek paylaşalım.
Dear passengers, catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables.
Yani şöyle bir kolay valla çözeceğine kadar elimiz arkadaş böyle kısa yol var.
Enjoy your meal.
Yani bir saattir bu da giden biri. Ha, bu böyle gördünüz. Benden şey falan çıkmaz.
Bir saat gözün ama bu boş yoldur. Get də. Get də. Arkanda insan yok. Biliyorum çünkü gördünüz neden yok. Arkadaşlar o ne yapıyordu orada? Duruyordu, hareket falan da etmiyordu. Bu arada arkadaşlar yol bana kaldı. Heç kim yok. Herkes arkada kaldı. En arkada polis. Aslında en arkada bendim. Geldim en qabağa keçdim. Ha bu nerede? Bu maşallah ne qəşəng be. Bir də bir saat onlar gözləyəcəkdi. Keç də qıraqdan. Mən də elə yaptım. Keçdim qıraqdan. Demək. Rahat rahat hareket ettirebilirəm. Sadece arka qabağımda var. Adam, o yüzden rahatım.
Exit right.
Buradan döneceğiz. Biraz şöyle tormoza bassam. Avariya zad eləyəcəm. <laughs> Özümə inanmıram. Özümə inancım yoktu. Rahat indi. Buradan da dön dön dön. Qır oğlu, qır oğlu. Ben yemek var ya.
Dear passengers, catering will be provided shortly.
Bunlar bir keyiflensin. Allah ben döneceğim.
Please move your seats up and set up your tray tables.
Ben döneceğim.
Enjoy your meal.
Aa, dur dur. Gerizekalı ne yapıyorsun? Buradan arkada rahat rahat gidelim ya. O neydi arkadaş? Sürüydü ya. Bir saattir oradadılar. Keşke qıraqdan. Hamı qıraqdan keçərdi ya. Akıllar yok ki. Şimdi qatar öteceğiz ya. Oy da. Ay kaldım burada. Ay geldi ezdi beni. Arkaya gidemiyorum. Ay kazayı görse sen çok ya. Direkt. Rahat yolumuzu. Ben bir tane pul verseler. <laughs> Ben 100 manat verseler halaldır. Biraz taksi içirdi. Sana. Aa! Ölmek üçün çox gəncəm, mən də gəncəm. Mən nətər ölmədim hə? Mən ölməmişəm, sən siz sağ çıxarsınız. <laughs>
Dear passengers, catering will be provided shortly.
Oturur bir şey acaba.
Please move your seats up and set up your tray tables.
Sen niye qabaqda durursan?
Enjoy your meal.
Ama sen avar edirəm. Yolun ortasında niye dayanmısın ha? Keltoş yolun ortasında niye dayanmısan ha?
Abbas yüzü at konusu yüzə. Konusu neydi? At yettiyə konusu işte ne? Elə bir masketlə. Belə eləyə bilərsiniz. Drift kit, drift kit. Drift kiti taxdım, mən ölürəm. Offroad dro. Ay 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 ay, oyun donur. Ay, sıkıntı. Oh my God. Oh shit. Oh my God. Ba, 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 ba. Bütün qonaqlarımız, bütün qonaqlar, ha, qonaqlar. Arkaya kayacağım arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, bütün yemekler bitmiştir sanırım. Onu demek istiyorum. 360 attık boş boşuna. Mənim 88 alkol verməm 5 manat versələr yaxşıdır. Mən girək də oraya.
You have reached your destination.
Dur, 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 dur. Dur, ben harda saxlayacağım orada? Amma bir də avtobus yoxdur. Məni şirkətdən atacaqlar. Mən şirkət... Mən niyə gəldim burada saxladım? Mən gedirdim hə. Hop. Hoppa, uçdum. Mən hara gedirəm? Hoppa, hoppa, burada da var elə deyə. Başqa var eləmədiyimiz yer qalmadı ki. Çıxın da. Tamam. Atla görüm mən var Bir tane de böyle servis. Kazandığımız bir dakika. Aa, qaza. Qazada 25 manat çıxdı. Harda qaza elədim? Mədəniyyətsiz. O yüzden arkada toplam 920 manat verəcəklər. Bizim istehlak. Yəni yemək aldım, yemək verdim, yemək paladım, bunlar arası. Qaza 25 manat polis çıxdı. Polis iki dəfə dedim, ona görə olmuş olabilir. Toplam 681 manat kazandık.
Hem sesi hem
Bize de bonus olarak 1278 manat verdiler. 4 yıldızla oyunumuzu bitirdik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atıp abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olun.